Kamp alanımız bura. Geldik. Şimdi ilk ben inebilir miyim anneciğim? Tabii ki de. Kaykayı alayım. Sandalyeyi alayım. Ve çantamızı alayım. Chelsea, hadi gel artık. Tamam, geliyorum ya. Anne şunu şuradan bari çıkayım. Geldim anne. Hem de akülü arabamla. Kaskım da çok havalı değil mi? Evet. Bunu çıkaralım. Ya. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ben o zaman kaykayımla birlikte gidiyorum. Ben de geldim çocuklar. Ay, ayakkabım düşmüş. Böyle ayakkabılarımızı giyelim. Ben de kaykayla gideyim. İşte en bomba kısmımız. Köpecikler burada. Hav hav. Hav hav. Hav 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 hav. Chelsea, arabanı buraya park eder misin? Tamam anne. Babanın olduğu yere. Tamam anne. Ay. Hav hav. Pati. Karamel. Ve dondurma. Merhaba. <laughs> Anne, benim canım marshmallow çekti. Oy tamam. Hemen yapalım. İlk önce dolabımızı açıyoruz. Buradan geçmişti. Neyse. Bunları koyalım hemen. Oldu. Hadi ateşi yakalım. Ben hemen marshmallow'umu yapıyorum. Ben sana yardım edeyim mi Chelsea? Tamam abla. Hemen yapayım. Al bakalım Chelsea. Sıra kendime.
Uf, çok güzel gözüküyor. Ben dayanamayacağım. Hadi oturalım yiyelim. Oo, çok güzel gözüküyor beni erken tüketeceğim. Oo, çok güzel gözüküyor. <gasps> Çok güzel. Aa, bu da çok güzel. Bak benimki bitti. Benimki de bitti. Kim biraz Chelsea'nin arabasıyla tur yapmak ister? Ben. Hadi gidelim Chelsea. Kaskını takmayı unutma. Arabama bineyim. Geri gittim. <laughs> Abla sen de ayakkabını giy ve kaykayla gel. Tamam, ben de senin yanında parkur yaparım. Hemen ayakkabımı giyeyim. Dubai'yi de buraya koyayım. Çocuklar ben de sizi izliyorum burada, tamam mı? Tamam anne. Tamam anne. Oo, çok güzel değil mi? Evet abla, sonra da ben kaykayabilir miyim? Hadi abla değişelim. Tamam. Bu bana biraz küçük geliyor ama ben yine de sürebilirim sanırım. Böyle. <laughs> Nasıl ama? Ben de çok güzel sürüyorum bunu. Hadi. <laughs> Çok güzel. Uf, ben yoruldum abla. Biraz uyumak istiyorum. Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.